Zorlu mücadeleden altı üç galip ayrılan Gülin-Sa takım kaptanı İdris Bey ile birlikteyiz. İdris Hocam, güzel galibiyet.
Evet.
beş üç olduktan sonra e, Frankfurt takımı golleri atamayınca siz son dakika golüyle altı üç maçı kopardınız ve yine üç puanı sahibi oldunuz.
Çok zorlandık. Evet.
Skoru bilmiyoruz. altmış iki S K eğer yenildi veya berabere kaldıysa galiba bugün lider sizsiniz.
Lider İnşallah öyle olur.
Neler düşünüyorsunuz?
Ama vallahi güzel maçtı. Her şeyden önce rakibi kutluyorum. İkinci yarı özellikle çok mücadele ettiler. Yani bana göre dişe diş bir maçtı. Ama tabii ki tecrübemiz de belki biraz da.
Çok güzel oynadılar.
Ee, ileride oynayan Mert arkadaşımızın sayesinde de kolay goller demeyeyim. Yani bayağı zorlandık ama sonuçta sonuç evet rakibin kalecisi çok iyiydi.
Kaleci çok güzeldi bugün Frankfurter Çağdaş.
Çok şutlarımızı kurtardı ama sonuçta kazandık. Mutluyuz. Yani Gülin-Sa olarak her zaman için daha ileriye oynamak istiyoruz. Bundan sonraki maçlarda daha başarılı olmak istiyoruz.
Rakiplere mesajınız var mı kaptanım?
Vallahi bütün arkadaşlara ne diyeyim yani herkese başarılar ama biz de her zaman için kazanmak için oynuyoruz. Başarılar diliyorum, ne diyeyim.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar diyoruz.
Bu kadar. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar, sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.